Ey zalim, benden çaldın bütün yıllarım, sana haram olsun benim haklarım. Hayal kurduğum o nice yıllarım, heder oldu bakıp bakıp ağlarım. Gizli gizli ağladım ben her gece, saklı sildim yaşlarımı ben kendi ellerimle. Gözümden dökülen sen her bir zerreye, anladım değmez misin artık geç olsa bile. Ne yaprağım ne de gülüm dalında, koymadım döküldü bak şu halıma. Dün gerçek bugün yalan sevdanı da istemem artık, al da çal başıma. Her yerden kestin şu kollarımı, olmaza çıkardın tüm yollarımı. Bir gün olsun içinden sen halımı sormadın, görmedim böyle zalimi. Ehilsiz sarrafın elinde hiç oldum. Çeke çeke ben bu derdi yoruldum. Hem bedenden hem canımdan soğudum. Gözlerindeydim, gönlümde yoruldum. Bakma şu gözlerimin güldüğüne. Önü güler, arkası dağ hüzünde. Birbirine uymaz bir gün sözünde. Be hey zalim, senin bana kastın ne? Attın imzayı, hevesin mi bitti? Söyle zalim şimdi, bana ne değişti? Beni mi sevdin, sen güzelliğimi mi? Yoksa sevgin senin desinlere miydi? Ölür gider isem senden evveli, hakkım helal değil, sana bil emin. Harap ettin ömrümü, gençliğimi, ateşimi söndürdün güneşim gibi. Yüzüme bakanlar bakıp kalıyor. Bilmezler ki yüreğim her gün kan ağlıyor. Anlatamam dert, herkese anlatılmıyor. Dert dökerler ama derdimi bilmiyor.
Kalmadı yarına hiç hayallerim. Varsın yoksun artık neyleyim? Bundan sonra olsun senin dediğin. Ben her şeyden zaten vazgeçmişim. Mutluluk nedir? Ona el gibiyim. Mutsuzluğa coşkun akan sel gibiyim. Çok seviyorum der ama el gibiyim. Yar başına çalsın artık neyleyim. Eridim, tükendim bir deli. Geri gitsem olmaz, gitsem ileri. İki elim boynumda çaresiz gibi. Ne önümü görürüm ne de gerimi. Ne önümü görürüm ne de gerimi. Bu muydu sevginin hak ettiği? Bu muydu sevginin değeri? Bu muydu sevmek? Bu mudur sevmek? Sevilmek, sevginin değerini, kıymetini bilmek. Meğer ne kadar ucuzmuş sevgi. Bu şiirin adı Çaresizim olsun.